Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival 5. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız 4. bölümde keşfe çıktık. Yani bu tarafları keşfe çıktık şöyle evin arka tarafına doğru. Ama bir şey bulamadık. Ondan sonra bölüm bitti, keşif yaptık. Şimdi 5. bölümün 4. bölümü çektikten sonra 5. bölüme direkt çekmedim. Video dışında oynadım. Şöyle göstereyim. Mesela buraları birazcık düzledim arkadaşlar. Hatta eski yerlerine seslerini almıştım, yani koyarım. Buraları düzledim. Hatta hala da düzleyebilirim yani. Şu tepeyi buradan alabilirim komple. Ondan sonra evin arka taraflarına da düzleme çalışmaları yaptım. Mesela şunları da alabilirim aslında. Burası da düzlerim yani. Buradaki çukurları kapadım. Hatta burayı da kaparım belki. Şurada böyle bir yer var. Biliyorsunuz ilk başladığımızda burada şey yapmıştık. Şu suları falan kaparım. Şuradaki tüm kumları alırım, orayı da kaparım. Yani böyle video dışında onları yaptım. Madene girdim arkadaşlar. Bu arada çok seviye kaybettim video dışında da sonra geceleri uyumadım. Bayağı bir PvP girdim. Yani zombilerle 17. seviyeye yine geri geldim. Lapis lazuli bulduk. Bir sürü redstone bulduk. Altın, demir ve kömürlerimiz var bayağı. Aslında demir arkadaşlar bir stack daha vardı. Madende bir öldüm. Ondan sonra öldüğüm yerde su vardı. Su da götürmüş onları. Lavın içine atmış. Yoksa altın daha fazlaydı. Altın da gitti. Neyse. Buralarda hiçbir şey ısıttım mı? Yok. 4 elmasımız var hala. Elmasları hala harcamadım. Nether'a gitmek için elmas kazma yapmayacağım zaten. O suyla lavla yapılan portaldan yapacağım. Hayvanları çoğalttım. Video dışında bayağı bir şey yapmışım be. Sonra hayvanları çoğalttım. Bayağı bir hayvanımız var artık. Öyle. Bu videoda arkadaşlar ben şu çiftliği falan düzeltmek istiyorum. Bu arada koşamıyorum ya. Yemek. Ha, pişirmişim yemek. Yemek sıkıntımız artık çok olmayacak. Ya, hayvanlar da çoğaldı. Hatta birazdan keserim bir iki tane. Ha, o zaman arkadaşlar çiftliği erteleyelim. Daha patates falan bulmamışız. Yani dışını güzelleştirebilirim de ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Şu arkayı komple böyle bir çiftlik yap. Çiftlik diyorum ben buraya ya. Tarla yapacağım. Ne çiftlik takıldı ağzıma. Böyle kocaman bir tarla yapmak istiyorum. Buğday, havuç, patates. Ondan sonra başka ne bulursak işte yetiştirmek istiyorum. Ha, şunları ektim bir de. O zaman bu bölüm arkadaşlar şey yapacağız. Kar farmı yapalım. Biliyorsunuz şunları aldım. Kar farmı yaparım diye. Kardan adam falan. Kar farmını nasıl yapacağım onu da göstereceğim.
Üstüne taş varmış. Şunları bir ısıtalım. Kar farmı için ilk önce bir küçük bina gibi bir şey yapacağım. Onu nereye yapayım? Buraya yapabilirim. Burası boş. Aynen oraya yapalım. Şimdi kar farmı için küçük bir bina yapacağım. Ufak. İçinde de böyle kar farmını nasıl yapacağım görürsünüz zaten. Yani belki çoğu kişi biliyordur. Kardan adamı koyuyorsun öyle kapıyorsun. Hep altındaki karı aldıkça onları da kar koyuyor oraya. Öyle bir şey. Çalışma mantığı yani. Diorit, bunları cilalayalım. Hatta şurada bir tane de cilalı varmış. Ondan sonra taş ısıtılıyor. Hatta bir stek daha taş ısıtalım. Yani daha bir stek demir daha var orada ama yetmez gibime geliyor benim. Çok kullanıyoruz biz demir. Ben video dışında da demir kullanıyorum. Zaten set kırıldı. Bir daha bir set yapacağız. 24 tane yine gidecek. Böyle hep alet falan yapıyorum. Onun için bayağı gidiyor. Arkadaşlar video dışında 2 tane zombi köylü yakaladım. Ama onları sonra unuttum. Yerleri falan kapadığım yerlerden silinmişler. O çok kötü oldu ya. 2 tane yakalamıştım. Eğer silinmeselerdi şey yapacaktım. İyileştirecektim. Onlarla alışveriş yapacaktık. Hem zümrüt kazacaktık. Hem de onlardan işte alet falan çıkacaktı. Onun için bir daha zombi köylü yakalarsam şey yapacağım arkadaşlar. Aletçi zombiler var. Yani ne deniyor onlara? Aynen aletçi ya. Silahçı falan da var da. Aletçi zombi yapacağım. Onlardan böyle büyülü kazmalar falan çıkıyor. Bayağı işe yarıyor onlar. Ondan sonra blok, böyle adını unuttum şimdi o köylünün. Bir tane de şey var. Blok yapan köylü var. Yani blok yapan dediğim taşçı. Böyle onlardan sırlı derakota falan satın alabiliyoruz. Ondan da yapacağım. Yani zombi köylü yakalarsam. Mesleklerini öyle ayarlayacağım. Bakalım. Bir tane de kütüphaneci yaparım. Büyü falan alabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar tahta yeter. Şimdilik yeter yani, bu ilk defa kullanmaya yeter. Arkadaşlar bu arada sizlerden bir şey istiyorum. Bu survival serisine bir isim bulalım. Ama bu ismi sizin bulmanızı istiyorum. Yorumlara isim yazın bu seri için. Aralarında en çok beğendiğim ismi bu serinin ismi yapacağım. 4.
4, 5 yapalım. 5'e 5 bir yer yapalım. Çok büyük olmasın. 5'e 5 küçük oldu ya. Buraya şey sığmaz. Farmlar sığmaz. Birazcık daha uzatacağım. Hatta arkaya doğru da 2 blok büyütelim ya. Burası böyle. Bunları soysam mı ya? Bakayım. Soyalım. Tamam. Lan tavuk. Yemek. Bakayım içerisi böyle yapınca küçülecek mi? İçerisi böyle küçüldü ya. Küçüldü içerisi ya. Ben aklımdaki şey böyle bir ev de. Ay telefonlar susmuyor be.
A few moments later.
Arkadaşlar içerisi küçük oldu. Ben burayı bir tık daha öne alacağım. Şimdi bir içerisi bakalım küçüldü mü? Böyle yapınca. Aslında şimdi istediğim boylara geldi işte. Burayı şöyle böyle daha iyi oldu. Şimdi farmı yapacağım yer aslında buradaki camları kapayacağım ya. Buraya cam olmasın. Bir de ilk önce zemini de yapalım da. Şöyle zemini de dioritlerden yaptım. Çatıyı en son yapacağım. Şimdilik dursun. Arkadaşlar farm şöyle çalışacak. Slablere çevirelim şunları da. Buraya crafting table lazım. Şuradan birazcık slab yapacağım. Şimdi buralarda kardan adamlar olacak. Onun için çatıyı da şunu biraz daha slab lazım.
Aslında dur. Şimdi burada kardan adam yürürken biz buraya gelip kassak altlarını gelir mi? Yoksa şey mi yapsam ya? Bir şey düşünüyorum da arkadaşlar. Şöyle yapıp bunun üstüne kardan adam koysam. Buradan daha iyi değil mi? Pişen taşları da bir alayım ben. Öyle daha iyi olur. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İyi böyle. Kardan adamlar bunun üstünde olacak. O zaman buradan dur, burası olmaz. 2 blok. Buraya. Kardan adamlar çıkamasın diye başka bir şey daha yapacağım. Öne. Şunu fazla koyduk. Burada da bunlar devreye girecek. De gece oluyor, ben bir yatayım. Orada şu iki seed'i de ekeyim de. Ladin yetmeyecek gibi geliyor bana. Sen çok yakın oldun. Şuraya gel. Gelelim buraya geri. Buraya bunları çekeceğim. Şimdi buraya gelirsek. Şimdilik şunları bir böyle koyacağım. İki tane daha lazım. Aa, yanlış koydum. Pardon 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 ya. Böyle <laughs> yapmayacaktım ya. Boşuna şuraya koydum. Arkadaşlar kafam çok karıştı ya. Şimdi bunlar buraya. Bunlar şu fazla. Yanlış yöne kapandı. TB. Heh. Nice. Böyle kapanacak.
Sonra üsttekini kıracağım. Kapayacağım. Aslında direkt böyle de koyabilirim. Yok, o yöne kapandı. Dur bir daha deneyeceğim ama. Yok, bu tarafa dönüyor. Şimdi bunu kapayıp bunu kıracağım. Sonra bir daha yukarı çıkacağım arkadaşlar. Şunları kıracağım bir daha. Üste geleceğim. Aa, bunları kırarsam bunlar havada kalıyor değil mi? Heh, kalıyor. Kardan adamları koyacağım, sonra üstlerini bir daha kapayacağım. Çok değişik bir şey. Neyse onu sonra koyarım oraya. 1, 2. Yetmezse gideceğim kar alacağım arkadaşlar. Yetmedi. Ben kar alıp geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, base'imize geldik. Evimize. Arkadaşlar videonun başına söylemeyi unuttum. Ya ben Optifine'la video çekecektim normalde. Ya Optifine diyorum ya işte. Shader Pack'le video çekecektim. Arkadaşlar nedense OBS'ten aldığım kayıt kastı. Çözümünü bilen varsa yazsın. Bilmeyen var, bilmiyorsanız da ben YouTube'dan bakacağım yani. Shader Pack'le çekmek istiyorum videolarımı. Ama kasıyor. Şimdi buradan şöyle şuranın üstüne çıkayım. Şimdi bunları koyacağız. Son dokunuşlar. Böyle değil miydi? Bu makasla soyuyorduk değil mi? De, onu unuttum ben. Makas yapayım. Arkadaşlar bu farmdan sonra artık ta o gittiğim yerlere gitmeme gerek kalmayacak. Bayağı güzel bir şey oluyor. Ve farmımız çalışıyor artık. Tek yapmam gereken bunların üstüne böyle kapayım. Üstümde dolmuş tohumları alamıyorum. Şimdi arkadaşlar bu farmın nasıl çalıştığını da sizlere göstereceğim de. Arkadaşlar geliyorsunuz, bir kürek alıyorsunuz. Burada böyle bunların altını kazıyorsunuz. Bunlar da her dolaştığında zaten burayı şey yapıyorlar. Kar yapıyorlar. Ama aralarda boşluklar oluşuyor. Belki bir tane daha kardan adam yapabilirim o boşluklardan oluşursa. Hatta oluştu bile. Karlar neredeyse? Kar blokları vardı benim. Buraya atmışım. Atayım bir. Lan geçme oraya, geçme. Geçti bile. Şöyle blok koyabileceğim bir aralık olursa. Heh, koydum. Şimdi bir daha yukarı <laughs> çıkacağım.
Bir bal kabağı daha. Sonra sihirli dokunuşumuzu yapıyoruz. Güm. Artık kar farmımız var arkadaşlar. Böyle ufak tefek farmların hepsini yapacağım ya zamanla. Bayağı da bir kar kasılıyor yani arkadaşlar. Şuna bakın. Evet, çat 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 çat. Yanlışlıkla kardan adamlara vurabilir misiniz? Yani imkansız gibi bir şey yani, bakın. Vurulmuyor yani. Yani dışarı çıkarmak istediğim zaman bu kapaklardan birini açıp dışarıya da çıkarabilirim. Onların yerine de yenilerini yaparım. Şimdi binayı bir bitirelim. De ondan önce bir yatayım. Binayı da bitiririm ve videoyu da bitiririz. Şimdi arkadaşlar üstüm doldu. Bu arada aşağıda chestleri video dışında ayarlayacağım. Baya güzel bir kar farmımız oldu arkadaşlar. Bu arada yolda da inek vardı. Onları da hallettim 2 dakika. Şimdi çatıyı cilalı taştan yapacağım da slab'e çevireyim bunu. Şöyle. 36 tane slab. Şimdi çatıya gelelim. Çatıyı yapalım. Gelelim ne ya? Lan konuşmayı unuttum ha. Video çekme çekme. Şimdi çatıyı da bunlarla kapayalım. Aşağı şuradan ineyim de şunları kırarım. Hem de damage çalmadan inelim. Evet. Kapılar kaldı değil mi? Kapıyla cam kaldı. Onları da halledeyim hemen. Kapınızı dıştan koyacağım. Aslı şöyle. Ya da boşa kalsın. İçeriği aydınlatmam gerekiyor. Bu kadar cam yeter zaten. Koşamıyoruz ya. Bir yemek yiyelim. Pat pat pat. Artık güzel bir kardan adam farmımız var. Buralara cam açabilir miyim? İstersen açarım aslında şuradan. Evet arkadaşlar, kardan adam farmımızı bitirmeden önce son bir şey yapacağım. Küreğim kırılmış. Şuradan şey çekeceğim değil mi? Evet arkadaşlar, kardan adam farmımızı bitirdik. Baya güzel oldu. Yani öyle bir hoş görüntü oldu şu binada burada. Artık kar bulabilmek için ta öbür taraflara gitmemize gerek yok. Evimizin dibinde sınırsız kar üretebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.